Bir dakika. Uzun aradan sonra sizle uzun video. Bugün bugün benim doğum günüm değil aslında. Daha doğum günüme sekiz gün var amına koyayım. Neyse. <laughs> sekiz gün olmasına rağmen benim carişkolarım, arkadaşlarım, bebeklerim, daha doğrusu kızlarım diyelim. Ben kızlarım diyorum onlara. Kızlarım bana bir sürü hediye yapmış. Ama nedenini bilmiyorum yani. Doğum günüm için bence ama. Öyle. <laughs> Doğum günüm için zaten de niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. İşte neyse siktir edin. Şimdi hediyelere bakmak için videoyu açtım. Başlıyoruz. Burada hangisi hangisinden geldiğini tam bilmiyorum. Ama bunların hepsi galiba Asya ve Raziye'ye ait. E, ait dediğim, dediğim de yani şey Asya ve Raziye yapmış galiba. Tam bilmiyorum. Şimzin. Şimzin. <coughs> Çok hastayım ben ya. Gerizekalı gerizekalı okula gidiyorum bir de. Bir dakika ben şunları ayarlayayım. Şimdi toparladım. Neredeyse çoğu e, Asya'ya ait. Bir de bunların eksik ya, bir sürü vardı. Bir dakika bekleyin. Eksik değilmiş. Baktım geldim. Şimdi önce Raziye'nin hediyelerinden başlayalım. Çünkü Raziye'nin hediyesi bir tane böyle bir pakette. Evet, Asya'nınkiler bir sürü amına koyayım. Şimdi size şüphelendiğim şeyleri anlatacağım. Şimdi kesin biz Naz'la çok konuşmuyoruz normalde. Birazcık ben trip atıyorum ona bazen. Ee, şöyle bir şey Raziye yapmış. Raziye insan. Teşekkür ederim Raziye. E, neyse siktir edin şimdi bunu. İşte Asya'yla Naz bu aralar çok konuşmaya başladı. Hatta ben Asya'ya sorduğumda Asya sen ne konuşuyorsunuz siz? Biz normalde bu kadar böyle bir şey çıktı bir de paketten. Raziye'nin paketinden. Ee, Asya neydi lan? Asya'yı sorduğumda dediğimde mesela Asya e, siz niye sürekli Naz'la konuşuyorsunuz? E, biz normalde konuşmazdık falan filan dediğimde de şey diyor. Kanka yani falan filan yapıyor böyle. E, sana ne falan filan yapıyor. Asya bana da öyle trip atacak biri değil yani. Trip atmıyordu bana. Bilmiyorum acaba doğum günü sürpriz mi yapacaklar, onu mu konuşuyorlar? Bugün ne öğrendim hediyeleri açarken? Şimdi e, Raziye'nin hediyeleri bitti. Sadece şu kadar. Ha, bir de not vardı Raziye'de, onu göstermedim şöyle. E, neyse öğrendiğim konuyu anlatacağım. Şimdi ben bu hediyeleri açarken e, Naz ve As Naz Asya'nın kulağına yaklaştı. Dedi ki bir şeyler bir şeyler dedi. Sonra söyleyeyim mi Elisa'ya dedi. Sonra ben dedim ki neyi söyleyeceksin? Naz dedi ki yani sonra Asya da söyle dedi. Sonra e, Naz da bana dedi ki E, kanka dedi. Neydi lan? E, kanka e, ben Asya'ya dedim ki Naz yani şey ben yani Naz ben Asya Elisa e, bir resmimiz varsa eğer ki böyle bir e, tablo halinde yap da bilgisayarından, onların bilgisayarı var, Asyalar zengin. İşte onun bilgisayarından yap yaptır da e, Elisa'ya hediye yaptıralım demiş Asya Asya'ya. Neyse şimdi Asya'nın öteki hediyesini açıyoruz. Ay Asya'nın hediyesini açmıyoruz. Asya'nın öteki hediyesini açmıyoruz. Asya'nın hediyesini açıyoruz gerizekalı. Biz başlıyorum, bekleyin. Şimdi öncelikle bu telefonun şarjı da vardı bu arada. Ben kaybettim. Zing. Nerede lan şarjı gerçekten? Neyse siktir edin, bekleyin. Şöyle bir şey yazıyordu şunu. Zing. Zing. Bekleyin. Şimdi içinden çıkanları göstereceğim size. İçim böyle zing. Bir şeyler var. Bunu, bunları açacağız. Şimdi öncelikle telefonu en sona bırakalım. Telefon bu arada. Blind Bank Blink Blind Bank koruyucu. Daha okuyamıyorum bunu koyayım. Blind Bank ne demek bilmiyorum bu arada. Şöyle iPhone şeysi. Zing. Aynama yapıştırırım. Zengin değilim çünkü. Telefonu en sona bırakacağız. Bu arada telefon değil. Telefon yanlış. Telefon doğru. Neyse. Telefon kale... Ha. Bir de başta şunu gösterdik bana. Şurada şey var. Ee, arkasında mor, yeşil, meşil falan var. Ee, burada hangi renk olduğunuz gösteriyor. Mavi diyor. Sonra ee, Blind Bank telefon kalemi. Bokum gibi. Neyse. Hayır ya Asya alınma sakın. İzliyor videolarımı orası. Neyse. Koruyucu açtık. Ha, telefon kaldı bir tek. Bu arada tablet ay kalemi, telefonun kalemi telefondan daha büyük. <laughs> Bakın bu telefon bu. Arkasını çok güzel yapmış şuzu. Böyle. Kalemin boyuna bakın ama. Neyse. Siklemeyeceğim. Şimdi Asya'nın öteki hediyesini açıyoruz. <coughs> Ama midemin çıkmasından bıktım artık ha. Neyse bas. Devam ki. Bastım devam. Ee, daha bir tane daha var Asya'nın hediyesi. Bu şey squishy böyle. Bir şeyler yazıyor. I love you yazıyor. Asya and Elisa yazıyor. Böyle squishy ama bok gibi yapmış. Ay bok gibi yapmamış yani, olmamış. Benim konuyu değiştirmem. Bir dakika, bir dakika. Asya'nın notu varmış, bir de okumamışım. Açıyoruz. Önce okuyayım. Doğum günün kutlu olsun kankiş. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Böyle. Altı kısmı. Neyse. Sonra Asya'nın ikinci yaptığı Blind Bank. Uuu. Bekleyin. Şöyle dışı. Blind Bank kızımızın. Blind Bank. Bank gibi oluyor. Açın zil.
Şimdi buraya yansıyor bu. Burada bir tane böyle bir şey var. Alıyorsun bunu. Burada temizleme şeysi var. Bu böyle squishy, tamam mı? Bu da temizle yazıyor. Böyle bir şey var temizlemek için. Bu gerçekten temizliyor arkasındaki bantla. Arkasında bant var ya, böyle böyle yapıştırıyorsun. Çıkıyorsun, temizliyor. Gerçekten. Neyse. Bu kadar. Ama altı dakikalık neyse bir şey olmaz. Çok genel. Şimdi eğer ki benim kalemde yer olursa ne yapacağım biliyor musunuz? Birazdan birine herhangi ödev yapma vlog veya herhangi birine hediye yapma vlog gelebilir. Üşenmezsem eğer ki. Birine hediye yapacağım. Ama kime bilmiyorum. Bugün ben ne yaptım biliyor musunuz? Naz'a hediye yaptım. Razi'ye hediye yaptım. Bir de Asya'ya hediye yaptım. Elif dedi ki kanka hep dedi şey e, Naz'a, Razi'ye, Asya falan hediye yapıyorsun. Bana hiç yapmıyorsun dedi. Ben o kadar üzüldüm ki. O yüzden Elif'e yapabilirim birazdan. Neyse. Spoiler spoiler. Ben kapatırım. Siz üzül... Aa! Ben kapatıyorum. Parmağım kırıldı. Neyse siklemeyin. Andırmayın ev ailesi. Neyse. Bıy. Bıy. De dur. Özel dansımı yapayım. Sigma sigma bu. Neyse. Hadi siktireyim. Bye.